Gençler gel gel.
Olamaz yani bu gerçekten saçmalık yani şimdi bunu alan adama insan denmez yani. Bunu niye çalarsın yani? Bu, bu kadar insanları mağdur etmek bu yolda yürüyeni var, yürümeyeni var.
Evet.
Trafik zaten öyle. E, çok yani kınıyorum yani. E, zorlanıyorum tabii yani muhakkak yaş itibariyle yaş altmışı geçti mi insan hareket şeyi azalıyor.
Ne diyeceksiniz bu hırsıza buradan?
Bu insanları naletliyorum. Gerçekten e, yakalanıp cezasını en ağır şekilde almalarını istiyorum. Bu insanları bu kadar mağdur etmek gerçekten çok kötü bir şey. Bu insanların yakalanıp gerekli cezayı almalarını istiyorum. Ahlak kaldı ne?
Mazgal, mazgal
Yani
Vallahi biz bunları yollardaki su giderlerin kapaklarını çaldıklarını, çöp tenekesinin çalındığını gördük televizyonlarda, haberlerde görüyoruz. Ama merdiven, yürüyen merdiven, kamuya hizmet eden, hepimize hizmet eden bir şeyin bu derece alçalmaları, bunu çalmışlar, petrolündekini çalmışlar, ileridekini çalmışlar, hep merdivenler çalıyorlar. Bu hepimize hizmet eden bir şey. Milli servet bu. Hepimizin vergileriyle yapılan bir şey.
Yayalar da mağdur oluyor değil mi?
Yayalar insanlar mağdur oluyor. Hamilesi var, çocuğu var. Buraya birisi de düşebilirdi. Bakın artık buna bir önlem alınması lazım. Yerel yönetimlerin, milli güvenlik güçlerinin nasıl yapacak bilmiyorum. Vatandaş olarak.
Adınız soyadınız nedir abi?
Mahmut Ezirgan.
Mahmut Azıdağ.
Ezirgan. Ezirgan.
Ezirdağ.
He.